Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant oynayacağız ve ama Frankfurt sunucusundayız. Şöyle bridge alayım. Evet. Evet, şu anda üç kişi de Chamber şey yaptı ama bir kişi aldı. Yani niye bu kadar böyle Chamber şey oldu ben de anlamadım. Evet, Clove aldı, Reyna. Bu adam da Chamber'da kaldı. Ne alacağı belli değil. Evet, arkadaşımız Omen aldı. Öyle hadi başlasın. Evet, karşı takım Killjoy, Reyna, Sova, Jett, Twilight. Güzel, hadi başlasın. Evet, gördüğünüz gibi Frankfurt sunucusundayız. Bakalım takım konuşacak mı konuşmayacak mı yani. Yine de Frankfurt sunucusundayız bu sefer.
Kendinizi terk edilmiş bir kıyısında buluyorsunuz.
Evet, başladı hızlıca. Spike alayım ben.
Bunda tuhaf deneylerin ve daha da tuhaf sonuçlarının izlerini görüyorsunuz.
Evet, chat'e ne yazdı? Wanna be my fanboy. Ne yazdığını anlamadım. Küfür de etmiş olabilir. Oğlum shut up lan diyor lan. Kavga mı ettiler bunlar baştan? Şu anda shut up sus demek. Yani kes sesini falan da chatte kavga çıktı oğlum. Ne diyorlar oğlum bunlar? Bunlar nece konuşuyor oğlum? Aha. Jett burada.
A'da düşman görüldü.
Oha. Gel bir daha.
Basket.
Aldım. Çok iyi. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Çık bakayım daha.
A'da düşman görüldü.
Çıkar o kafanı. Çıkar.
Bir düşman kaldı.
doksan vurdum.
Burası.
Spike A'da düştü.
Ve biri daha edersek onları gömeriz.
Evet, aldılar. Şimdi şöyle. Tekrardan Spike. Yani bu sefer de Ghost oldum. Silah var.
Silah var.
Aha. Az önce mikrofon bastı bir şey demedi. Omen hello. Omen. Ha How are you?
I'm, I'm, I'm very sad because Fanboy rejected me.
Senin amına koyayım orospu seni piç.
Terbiyesiz. Ne diyor oğlum?
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Çok bilmiş.
Bir düşman kaldı.
Pusmuş.
Spike savunan başlangıcında düştü.
Burası.
Aldılar turu.
Elinden geleni yaptın.
Evet, şu an iki sıfır yeniyoruz. Benim ben şu an iki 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 gidiyorum.
Omen, ben ön kapıyı kırarken sen de arkadan yaklaşırsın.
iki öldürme, iki kill. Pardon.
Nasıl plan ama?
iki kill, iki ölme, iki asist. Şimdi şöyle ne alayım? Vandal alayım ya. Let's go.
Maybe Radiant Buddy?
Dediğinden gram bir şey anlamadım da. Sadece trade dedim, o attı, ben de aldım.
Burası.
Burası.
Hiç sanmıyorum.
Aha burada.
A'da düşman var.
Aa!
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya benim suçum. Oğlum adam bela attı lan.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
eighty rating.
Bela atacak neredeyse ondan sonra. Oğlum inşallah Reyna adama bela attırmaz ve attırmadı.
Bir düşman kaldı.
Evet. Onu da alsın. Evet, bu arada Reyna'nın üç kill var.
Tek tabanca.
Nice.
Nafile.
Evet, helal adama, iyi oynadı. Yani adam bela atacaktı tüm takımı öldürüp ama atamadı.
Bu yarının son turu.
Alabildiğiniz en iyi silahları alın.
Reyna good job.
Teşekkür ederim.
Aa bak, teşekkür ederim dedi. Tabi onda yabancı şu anda thank you olarak duyacak. Oyun Türkçe bende. Devam edelim.
Av başladı.
Omen orada adamları görse ultiyi çakacağım direkt. Aha buradalar, burada, burada, burada.
Spike ortada düştü.
Omen niye korumuyorsun Omen, sen ne yapıyorsun ya?
Yok bir şey.
Aa, oğlum Reyna.
Bir düşman kaldı.
Reyna az önce çarpıldı mı? Neyse ben ben kimi izleyeyim? Ben Clove'u izleyeyim ya. Bakalım ne yapacak? Aha aldılar. Evet, yeneceğiz bu arada.
Taraf değiştiriliyor.
Son sayı.
Bizimle ışık atamıyorlar.
Ne olsun?
E, pek de şaşırdığım söyle.
Hatta ben bir klasik oynayayım. Savunmaya geçmişiz. Ben hala ikili alamadım.
Chamber.
What, what, what?
Chamber Turkish.
Beach. Huh?
Turkish.
No, no, no. I only can say, uh, senin amına koyayım orospu senin piç. Göt verin lan.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Evet, bu arada aldık. Evet, aldık.
İşe yarayacağını mı sandın?
Evet, good job.
Savunucular kazandı.
Adamlara evet dedim yanlış.